Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Uzun zamandır beklediğimiz Jisoo'nun solosu bugün sabah altıda yayımlandı ve Blink'ler Jisoo'nun solosunu çok beğenip şarkıdaki klibi araştırdılar. Şarkıdaki bir mekanın önceden birkaç dünyaca ünlü sanatçının klipleri için kullanmış oldukları mekan olduğu ortaya çıktı. Ve bu olaydan sonra klip yerine çalıntı dendi. Daha sonrasında ise Jisoo'nun solosunun klip içeriğine bakıldığında Jennie'nin solo şarkısına ait içeriğe çok benzetildi ve Jennie'den kopya çektiği söylendi. Öncelikle o videoyu izleyelim, daha sonrasında düşüncelerimi söyleyeceğim. Yani bakın, gerçekten bence bu antilerin işi. Blackpink nasıl şarkı çıkarttığı zaman bir şey bulup çalıntı diyorlar. Bence o klip çekimi yeri sadece o dünyaca ünlülere ait değil. Zaten sadece birine ait olsaydı dört kişi gidip de o yeri kullanmazdı. İkinci olarak ise Jisoo'nun solosunun bir kısmı evet bence de biraz Jennie'nin solosunu andırıyor. Ki bence bu çok normal, yani ne de olsa Blackpink üyelerinden biri olan Jennie'den bahsediyoruz. Jisoo o kadar emek vermesine rağmen bu tarz yorumlar lütfen yapmayalım. Peki sizler Jisoo'nun solosu hakkında ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bay bay.